Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne video çekiyoruz sen bana söyler misin?
pesdraft.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir serimiz var. pesdraft serisi.
Bugün de o seriyi devam ettiriyoruz ve abimle birlikte pesdraft çekiyoruz.
Alkış. Kuzey'i yeneceğim. Bugün tarihi fark atacağım, kendime inanıyorum. Bugün gerçekten oynayacağım çünkü PlayStation beş koluyla oynuyorum.
Bravo, tamam. <laughs>
Bilgisayarla oynamıyorum.
Ben de PlayStation beş koluyla oynuyorum. Sen kime atar yapıyorsun?
O zaman takım seçmeye geçelim mi?
Geçelim.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet. Şimdi başlıyoruz.
Şimdi sen sağdaki misin?
Evet, ben şu maviyim.
Ben kullanıcı onum.
Evet, bravo.
E keşke altı olsaydım. Uğurlu sayım altıydı ya.
Benim de.
Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu yer takım seçme yeri. Hangi takımı seçerseniz forma o oluyor.
Ben ben Arjantin. Bence sen de Fransa seç. Dünya Kupası yapalım.
Aynen. Avrupa, Fransa. Nerede Fransa? Fransa'yı seçtim. Şimdi takımlarımızı seçeceğiz. Ben bir Lig birden Paris Saint Germain'i alayım. Messi, Neymar var, Mbappe var. Biri çıkması lazım. İngiltere'den de Manchester United'ı alıyorum.
Ben de ben de Paris.
Ronaldo gelirse.
Ben de Manchester City aldım. Bayern Münih aldım.
Bayern Münih'i almam lazım. Garanti oynamam lazım.
Ve ben de garanti Messi çıksın diye bir de Arjantin aldım.
Ben de İngiltere Ligi'nde Liverpool'u alacağım.
Bravo.
Şimdi takas turu yok.
Tamam.
Çünkü takas turunu pek fazla bilmiyoruz.
Biz biliyoruz aslında ama.
Bana Elanga çıktı.
Ee, aa, Coman, Javi Martinez, Ederson, Dybala,
Rafinha, Greenwood, Henderson, Müller'le Di Maria çıktı ya. Kim? Benzema mı?
Cristiano
Ronaldo çıktı. Van Dijk, Alexander Arnold, Ronaldo çıktı. Ronaldo çıktı işte, Ronaldo'yu istiyorum. Neymar, Mbappe.
Neymar, Mbappe, Mane, Neymar, Mbappe, Mane, Neymar'la Mbappe çıktı, Mbappe.
Takımlarımızın yeni hali bunlar. Kuzey böyle düzenledi ama benim kalecim yetmiş dokuzluk.
Evet.
Herkes üste bakıyor.
Benimki Ederson. Ben, benimki de herkes üstüne bakıyor.
Ama senin takım daha iyi.
Evet, benim takımım daha iyi.
Senin de. Şimdi kaç dakika yapalım? Genel ayarlara gir.
Ee, bence on dakika. Bence dokuz dakika.
yedi dakika. yedi, yedi, yedi olsun.
Tamam, yedi dakika yaptık.
Tamam.
Uzatmalar açık, penaltılar açık. Oyuncu değişikliği sayısı altı.
Tamam, buralar aynı zaten. Buradan çıkalım.
Evet evet çıkalım.
Start. Başla direkt, başla.
Başlama vuruşunu vurdum ve Dünya Kupası başladı.
Fransa alır aga. Normalde Arjantin almıştı. Bu arada herkese mutlu yıllar.
Evet.
Yılbaşına da girdik. Arkadaşlar ben Kuzey'e bu sefer fark atacağım, tarih fark.
Bence atamazsın ya. Ben daha ben daha iyi oynuyorum çünkü. PES'in en iyisi benim.
Sen benden daha iyi oy. Ya Kuzey hep öyle konuşuyorsun. yedi tane. Bak arkadaşlar edit yap.
Mahrez, Mahrez, koşalım. Arkaya döndü Mahrez, Mahrez, Mahrez.
Edit yapanlar Kuzey'in bu lafını edit yapsın, sonradan da skoru koysun. Ben kendimden eminim.
Tamam. Edit yapanlar da bu lafımı koyun, sonra yenişimi koyun.
Toplamda iki maç yapacağız.
Evet.
bir bir berabere kalırsa şey olacak. Üçüncü maç yap.
Ne olacak?
Koş Alexander.
Ay.
Gole bu arada.
Son anda Ederson tutuyor hemen.
Vursana. Lan ne oluyor?
Davis ver pasını. Ah be.
Tek kale oynuyoruz ya sanki.
Bir şey değil mi? Tek kale falan oynamıyorsun. Benim oyuncularım bir atağa çıksa.
Vur vur oğlum.
Ya.
Cavani Tarzan attı. Ormanlar kralı, ormanlar kralı.
Ormanlar kralıydı.
Ormanların Tarzanı. Bunu Tarzan'a benzetiyor. Ben de. Saçı güzel, şekil önümden çekil. yirmi birinci dakikada golü bulduk arkadaşlar. Bu psikolojik baskı. Falso attırıp gol attırmayacağım. Müller iyi bir orta. Vur. Sü Ronaldo.
Sür Ronaldo.
Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo ya? Yapma kardeşim ya. Şunu yapma ya. Güzel vurdun da. Şans bizden yana değil.
Ver pasını.
Tamam, burada yemeyelim.
Neymar. O da çekti arkasına ama olmuyor.
İkinci yarıya geçelim. Geçmeden bir şey göstermem lazım.
Ne?
Kuzey'in bir şutu var, benim sekiz. yüzde altmış dörde otuz altı topla oynama.
Tamam.
Sen mi iyi oynuyorsun?
Evet.
Takımın daha iyi hem de. Henderson, Goretzka. Güzel gidiyoruz. Cavani kaçarsa daha güzel olur. Cavani Ronaldo'yu görür mü? Ronaldo ya. Senin kaleci kim?
Evet ve Ederson. Ederson.
Juan Bernat tutar oradan. Orta atmaz.
Şu anda moralim sıfır. Çünkü yeniliyorum.
Oy! <laughs> Fazla böyle atılır. Gördün mü?
Uy!
Neymar'ı indirin lan <laughs> doğru.
Uy! Adam yürürken bile atıyor. Neymar! Neymar! Koşu yolunda Neymar! Neymar! Oo!
Böyle keseriz topu, devam. Böyle keseriz.
Faul hocam.
Faul muhal değil. Yine top geldi.
Çıkardı, ver pasını Hernandez. Ama olmuyor.
Ronaldo oradan al sen.
Cristiano! Çok güzel bir pas. Cavani!
Yes! Opera Carnival. Geçtin. Bu gol sizin için.
Ya tamam.
Yapma bak, ayıp. iki sıfır yeniliyorum, bari yapma. Ödül bu arada babam sonuna yine söyleyecek.
Evet. Ben hep sonunda söylüyor nedense.
Çünkü ilk de söylerse ben de anlamıyorum ne söylüyor.
<laughs>
<clears throat> Hadi Müller. İzle hareketi.
Abim daha iyi söylüyor. Çünkü son ilk de söylerse ben de bilmiyorum neden söylüyor.
Komik mi? Penaltı.
Değil.
Bilerek üstüne gittim, penaltı.
Bak.
Babam buradaki hakem babam gibi. Ama bize sökmez Ronaldo. Ronaldo nasıl gol yaptı? Geliyor, geliyor, geliyor. Su. Su, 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 su. üç sıfır su. Şimdi değişiklik yapayım mı? Ama Cavani'nin en iyi oynayan Origi. Ben ne dedim? Tarihi farka giderim demedim mi sana? Ne dedim?
Hadi Neymar.
Hadi Neymar Neymar kurtaramaz seni.
Oo hocam ya.
Bir takımda Ronaldo varsa o takım kazanır, tamam mı? Bir çalım daha yedi. İçeri atış, faul.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Faul, faul, faul.
Di Maria Ronaldo ya da Ronaldo'yu attırayım mı?
En, en iyi Alexander, Alexander Arnold atıyor.
Alexander Arnold doksan yedi atıyor. Benim bir taktiğim var.
Ama atmazsın.
Babama dün böyle gol attım. Vur.
O normalde var ya offside'da ama.
Girmedi. Offside değil, senin oyuncun ileri gitti. O nasıl offside oğlum?
Mahrez.
Van Dijk geçittirmiyor ya.
Ya Mbappe'ye bir kere bile top gelmedi.
Oynattırmıyoruz çünkü. Bizim takım, ben oynattırmam. Bizim takım değil.
Mbappe, Neymar, Neymar, Neymar.
Aynen aynen. Oy. <laughs> Ama üç sıfır rahatlamam lazım şu an. Çok iyi, Ronaldo'nun golü acayip iyiydi.
En son psikolojik baskı yapıyordun, atı, atacaktın yine golü. Aradan gör.
Benim kaymalarım ünlü. Ben kayınca topu alıyorum. Hayır. Bak gol attım.
Neymar! Neymar Junior! Neymar Junior!
Alkışlıyorlar bir de. Hayırdır oğlum, üç bir niye alkışlıyorsun? Utanmanız da mı yok? Şimdi hadi bir kafa. Alexander Arnold bugün niye şey kötüsün ya? İyi de aslında.
Neymar, Neymar, Neymar!
Ben ellemedim hakem.
Bugün iyisin.
Ben elle.
Pozisyonu iyisin.
Neymar'ın, Ronaldo'nun golü de güzeldi. Instagram'da yazın kimin golü daha güzeldi.
Bence benimki çünkü çok güzel paslardı.
Ama daha ikinci maç var. Onları da izleyin, öyle yazın. Çünkü daha yapacağım çok şey var. Uzaktan. Bir şey diyeyim mi? Yene... Yok, yenemez artık seksen. Ya da yenebilir ya. Ronaldo mu o? Evet. Gel hadi çalıma gel. Ronaldo'yu çalıma gelsene be.
Top bana geldi. Aa, ama durdurdun ya.
Geliyor. Öyle bir şey. Lan. Alamaz oradan. Kim o? Mane.
Mane. Mane alır götürür de. Mane alır götürür de.
Adamlarım yorulmuş.
Mane alır.
Attırmam. İçeri bomboş.
Pası da verir.
İçeri bomboş kaleci ya.
Mbappe de verir. Neymar Junior da atar.
üç iki. Kornerde gol atamıyorum ya ben. Ortaya açıyorum da.
Çıkar.
Hayır ya Ronaldo.
İlk maç bitti.
Şimdi ilk maç bende. İkinci maçı da yenersem ben kazanmış oluyorum.
Sen kazanıyorsun.
Eğer sen bir bu maçı da yenersen berabere bitiyor ve üçüncü final maçı yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi oyundan çık.
Temel takım seçtireceksin.
Temel takım seç. Geriden takım kuracağız.
Evet.
Hıp hızlı takım kuracağız. Direkt seç. Bu takımları da seç. Hadi Ronaldo gelsin de başka bir şey istemiyorum ya. Şöyle direkt geç.
Direkt atlayayım mı?
Direkt atla. Hadi ilk benim takım Fransa. Ronaldo. Ronaldo Neymar, Ronaldo Neymar, Sergio Ramos, Ronaldo Neymar, Sergio Ramos. Kuzeyde Messi çıkarsa acayip kapışma olur dediğim.
Çıkmadı.
Oo, Lewandowski var ama. Oo, Lewandowski. Şimdi başlıyoruz şova. Hazır mısınız? Mane de var bende.
Çok kötü, çok kötü.
Ama kalecim senin seksen bir.
Senin kadro ama ben benim orta sahalar kötü <laughs> değil ki.
Ya.
Beni ilgilendirmez. Bir daha yapalım mı?
Bence bir daha yapalım çünkü çok şey oldu.
Arkadaşlar ben adaletli abi olduğum için bir daha yapıyorum. Kıyamadım ama Ronaldo çıkmış. Bas. Messi çıksın sana da ya.
Evet.
üç yap. Messi çıksın bana Ronaldo çıksın. Direkt geç.
Tek geçmeyelim ya, bir bakalım.
Geç geç geç.
Uf, oy, o, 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 o.
Aa, aynı aynı kaleci çıktı. Senin tokum. Kuzey'in tokum acayip iyi.
Şimdi doksan üstü çıkması lazım bana.
Ronaldo mu? Üç kere Ronaldo, aynı kadro. Aynı kadro. Alexander Arnold tipe bak.
Bana bu arada doksan üstü gelmesi lazım. Lewandowski, Neymar, Mbappe.
Oha.
Ama iki tane santrafor lazım bana.
Birini gizli for şey oynatırsın, gizli forvet. Mane var. Daha ne istiyorsun? Biz takımları yeniden düzenleyip gelelim. Arkadaşlar kadroları hazırladık. Kuzey çok kötü yaptı bence.
Evet. Evet ya, biraz kötü oldu ama başla.
Ba- başla. Benim dur sol beklerime bakın. Bakmışsınızdır zaten. Stoperlerim seksen bir.
Şov iyi.
Kaleci yine yetmiş dokuz. Dur stadyuma gir. Stadyum.
Stadyum.
Gece yap. Tamam.
Kuru.
Şimdi kuru sahada severiz. Allianz Arena'da maçlar başlıyor.
Bir de bana şöyle bir şey oldu. doksan üç, doksan iki, doksan bir geldi.
Bu kim şimdi? Pogba varmış la bende.
Evet. Ne zannediyorsun?
Dur Kuzey şöyle şey yap. Hop izleyin. Cristiano Ronaldo'dan Şabancan.
İzin verme, izin verme.
Cavani Ronaldo ikilisi yine sahnede. Daha yeni yenmiştik, şimdi yeneceğiz. Şimdi atağa çıkıyoruz. Ander Herrera. Neymar'dan bir hata mı? Ne oluyor lan? Pogba geçirir mi onu oradan?
Oo hocam.
Pasa bakın Ronaldo'ya. Gol ya da gol ya, gol ya. Keşke pas vermeseydim Cavani'ye ya.
Duman da var. Duman ne yapıyor lan?
Ander Herrera da her yerden çıkıyor ya. Köstebek köstebek giller. Kim o? Mane mi?
Mane. Mane. Sadio Mane.
Kaleciyi çıkardı. Petr Cech gibi. Korner taç hiç sevmiyorum karşı takımda olunca. Güzel. O kim? Ronaldo'dan bir çalım.
Neymar hemen arkasında.
Ronaldo.
İzin vermiyoruz.
Ronaldo! Acayip bir çalım attı Ronaldo.
Ama güzel attı.
Üzülün. Oy, kim pembe yerlerde. Şimdi orada açtık. Ya taktik uymadı yine.
Lewandowski, Lewandowski.
Van Dijk geçittirmiyor artık. Mbappe nerede oynuyor sende?
Benim Mbappe yine gizli forvetti. Sonradan santrafor aldım.
Hadi be. Oy, kaleye müthiş şutlar geliyor.
Ama bizim kaleci de yine kurtarıyor.
Vur. Hadi be, her yerden deniyoruz ya.
Andrada.
Ya.
Adam gitti.
Ver pasını Müller.
Kim o? Diallo mu? seksen bir.
Müller.
Hayır, ellemiyorum, tamam bırak.
Çok güzel bir pozisyon.
Oradan atamazsın.
Ama bir bakalım biraz zor.
Girmez.
Bu golü atarsam sizden edit bekliyorum yine ama atamayacağım ya. Oo, Diallo olmasaydı goldü.
Defans çıkardı. Defans çıkarttırdım. Hadi be Ronaldo, attırıyordum çalımı. Ya ne yaptın? Ya Cavani biraz daha hızlı kaçsa.
Ben çok iyi kaçtım. Ben çok iyi kaçtım. Sen bir alsana.
Şav, çalım denedim de olmadı. Alex Telles olsaydı belki olurdu. Yatırdı Diallo. Diallo'dan bir pas, yapma şunu.
Müller. O da verdi pasını. Lewandowski. Lewandowski.
Lan Van Dijk.
Lewandowski. Lewandowski.
Kaleci, kaleci, kaleci.
Kalecim var ya fena.
Fena mena değil Kuzey, yavaş mı?
Fena.
Bomboş.
Gördüm Ali. Aynı Icardi'nin golü gibi. Aynı Icardi'nin golü gibi.
Geçiyor.
Aynı Icardi'nin golü gibi.
Topla oynamaya bakacağım. Aynen.
Yüzde kırk sekize yüzde elli iki.
Bir çalım.
Senin kaleci de iyi Romero.
Hop. <laughs> Aradan geçirdim topu.
Bu golü edit bekliyorum. Oo ya! Yeter bir adama çarpıyor.
Bana serbest vuruş gelsin var ya. Direkt gol atarım, gelmiyor ki.
Adama çarpıyor, bir direğe değiyor.
Hakem hep kuzey hep kuzey diyor. Gnabry. Gnabry.
Hiçbir şey yok.
Gnabry. Gnabry ne yaptın Gnabry sen?
Gol olan gördü. Lewandowski.
Van Dijk çok soğukkanlı. Cavani. Cavani vur kafayı. Geri Pogba'da mı? Tamam, o topta bir sıkıntı yok Pogba'daysa. Attı pasını Alexander Arnold. Trent Alexander-Arnold.
Pezzella. Pezzella.
Cavani, Cavani, Cavani.
Çok yavaş da vurdu. Çok yavaş da vurdu.
Mükemmel bir atak. Mükemmel goller, en sevdiğim. Hayır hayır hayır.
Uy uy Mane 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 Mane.
Van Dijk.
Çekti sana Mane. Mane.
Kaleciyi çıkardı, Pogba ile atağa çıktılar. Ronaldo iyi görürse güzel bir atak olur. İyi gördü. Gnabry'e, hadi Gnabry sen hızlısın oğlum. Ronaldo atağa geldi desteğe. Hadi be o Ronaldo.
Oo, nasıl kurtardı?
Çalım manyağı etti adamı. Hadi erken bitecek. Hadi erken bitecek. Golü atacağım bitecek. Erken bitecek hadi.
Helal. Alexander Arnold bitmiş. Kaydım aldım.
Oo.
Ortaya açtım. Cavani.
Helal.
Gol! Cavani! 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 Cavani attı iki bir. bir sıfırdan iki bir Alexander Arnold'un müdahalesiyle yoruldu dediğimiz adam attı. Cavani Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Elia, Elia.
Andrada. Verdik pasımızı. O da verdi.
Bas.
Ya.
Acımak yok. Normalde bir gol salacaktım.
Ya. Of. Bir maç daha yapalım mı?
Yok.
Bir maç daha.
Niye korkuyor?
Bir maç daha yapalım.
Tamam hadi bir maçta bunu yenemezsen sen iki katını vereceksin yenemezsen, tamam mı?
Tamam hadi iki katını vereceğim.
Ronaldo, Mbappe, Van Dijk. Döndürü döndü. Sana Messi çıkmıyor ya. Messi.
Messi mi? Messi Neymar Agüero! Messi Neymar Agüero!
Bu maç beş dakika, tamam mı?
Messi Neymar Agüero!
Bu maç beş dakika.
Öyle değiştirir mi maçta?
Evet, genel ayarlar beş dakika. Tamam. Oyun planı.
Messi Neymar Agüero.
Şimdi oyun planını geriden düzenleyelim, gelelim.
Tamam zaten benimki düzenli.
Arkadaşlar normalde iki maç oynayacaktık. Dediğimizde duracaktık ama Kuzey yine biraz ağladı. Evet diyor bak, kendi de biliyor. Biraz ağladığı için yüzde yüz top oynama oyun. Mükemmel mükemmel bir atak. Ronaldo. Of! Yine vurdu kral. Pogba. Yapma yapma.
İleri oyna. Oo!
İlk defa Messi'ye top geldi.
Messi'ye çok güzel bir pas. Messi, Lionel Messi. Messi aldı mı topu götürüyor Messi. İzin vermiyoruz.
Hadi be.
Hemen atağa çıkmak istiyor.
Bitir bitir. Gol de o vardı.
Gol.
Yine bir şutu var Kuzey'in. Öyle gördüm.
Oo!
Uniba diyor. Pogba.
Messi, Messi koşu yolunda. Messi son atak Messi. Arjantin için son atak. Arjantin için bu son atak. Hemen devam ettirdi. Fernandinho, Fernandinho vurdu.
Adam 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 adam.
Girmedi.
<laughs> Tamam.
Faul istiyor. Faul istiyor Arjantinler.
Uzatmalar, uzatmalar.
Faul istiyor Arjantinliler. Ver pasını. Gör oradan Agüero'yu geri. Agüero.
Lan çıkın.
Ya hakem, hakem ne offside.
Oy.
Hakem ne offside'ı.
Offside. Net offside. Hadi bir hata gelsin onlardan.
Neymar arada gör. Agüero alırsın. Agüero, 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 Agüero.
Lan oğlum ne yaptın sen? O kim oğlum? Penaltı. Arjantin yenmişti ama penaltılarda var ya. Hadi sen de. Hadi. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ya! Benim kalecim Arjantin'in kalecisi bu arada.
Değil.
Biliyordum.
Sen görmedin mi? Şu gözümü kırptım. Böyle yaptım.
Tamam dön. Kameraya bak. Hadi. Ronaldo, Ronaldo, sü. Orta. Ya orta dedim, saat dedim ya.
Messi.
Bakma. Hadi Martial, hadi Martial, hadi Martial. Oh. Hadi ya bir kere kaçır, iki iki beraber olsun.
Yine gözümü anlamaya çalıştın değil mi?
Gözüne bakamam ki nasıl bak.
Yes! Yes! Martinez. Martinez dedim, Martinez geldi. Ya hayır. Hayır, bunu kurtarmam lazım.
Bunu atıp onu kurtarmam lazım.
Hayır.
Bunu atıp onu kurtarmam lazım. Aa onun kalecisi. Bunu çıkarmam lazım.
Bir saniye.
Oo gel gel, öyle bir şey yok.
Tamam ben buradan bakıyorum.
Orta.
Yes! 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 Arjantin şimdi son maç.
Ne son maçı, bitti, hayır.
Son maç. Dedik bir maç daha yapacağız dedik.
Bitti.
Dedik bir maç daha yapacağız dedik.
Abartma Kuzey.
Dedik hayır.
Hayır maç demedik.
Hayır dedik. Kayıtlara bakalım dedik.
Tamam. İzle şimdi. Sen sen kaşındın Kuzey.
Ama var ya aynı aynı şeyin maçı gibi oldu. Arjantin'in.
Ver, ver penaltı ver.
Dışarıda, dışarıda.
Ver. Ne dışarıdasın? Ronaldo at suyu yap.
Ya gördüm, atladım da oraya.
Ronaldo lan, Ronaldo lan, lan Ronaldo.
Adam böyle baktı resmen, gördüm atladım da oraya. Bu gol, bu gol sizin için. Ya! Kapat kapat önünü. Geç hadi geç.
Sonradan geliyor arkadaşlar. Güzel, güzel, çok iyi, çok iyi. Çok rahat, çok profesyonel. Alexander. Mükemmel bir pas. Geçmiyor ya, geçmedi. Hadi tut onu, tut onu, tut onu. Tamam.
Ya!
üç maç benim, bir maç Kuzey'in. Şimdi o zaman ödülü öğrenmeye gidelim.
Nasıl maç bitti? Evet, ödül öğrenip geldik. Ödül üç yüz T L.
Anneme de tasdikletiyoruz şimdi.
üç yüz T L. Evet.
üç yüz T L'yi alacağım ve onunla Ronaldo figürü alacağım çünkü beni Ronaldo kurtardı.
Ronaldo fiili.
Evet.
Tamam. Ama ne dedik? Ben öbür maçı kazandığım için yarısı benim.
Öyle bir şey yok.
Yarısı benim.
Şöyle bir şey var, ben anlatayım size. Kuzey anlamadı herhalde. Öbür maçı kazandın ya. Sen orada devam etmeseydin yarısı senin de. Sonra dedin ki bir daha oynayacağız dedin. Ben üçte bitiyor dedim, yendim seni. Yani üç yüz lira benim. Çatır çatır da harcayacağım. İstediğim her şeyi, kolye molye alacağım ben. İstediğim her şeyi alacağım.
Tamam, ben sana karışamam şimdi yani. Ne diyeyim?
Karışamazsın çünkü dört maç yenildin.
Ama dört maç değil, üç. Bunu bir şey yapalım yani.
Arkadaşlar bundan sonra buna güzel bir beğeni gelirse, yedi buçuk bin like gelirse bundan sonra FIFA yirmi iki çekeceğiz.
Bravo.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapacağız. dokuz Ocak'ta derbi, onun simülasyonunu yapacağız.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın, Kuzey Yanık kanalına abone olmayı unutmayın.
Yarın da Kuzey Yanık kanalına elektriksiz bir gün geçirmek videosu geliyor. Onu da izlemeyi.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.